Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Kader. Bugün sizlerle birlikte gizemleri bulacağız ve arkadaşlar sadece şarkı dinleyeceksiniz. Sonlarda çok garip şarkılar koydum. Şimdi inşallah bam yemem. Ama şarkıları birazdan koyacağım. İyi seyirler. Bu arada Brookhaven'a yeni güncellemeler gelmiş. İnşallah ben bu Wednesday karakterini dişlerine kadar bitmez. <laughs> Bu arada karakterimi 0 kere göstermişim. Videonun sonunda gösteririm fotoğrafını. Bay bay aşkolar.
To kill the king upon his throne, I'm ready for their stone.
Arkadaşlar motoru alıp kuaföre gireceksiniz ve orada kuaför saç yıkama falan var ya, işte oraya basacaksınız ve böyle gelecek karakteriniz.
Teninin üzerinden kayan bir buzdur uzak bakışları. Hiç izlememiş olsaydım bu filmi canımı acıtırdı ama seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek beynimde bir kurşun. Seni bilmek, seni bilmek, seni bilmek en büyük ceza. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım. Her anın aklımda, her kıvrımın. Sanmasınlar asla seni benden ayrı. Savrulur savrulur saçlarında hayatım. Seni sorsunlar benden bir tek ben anlarım.
Sonra buradan rastgele bir ev alıyorsunuz. Sonra evi siliyorsunuz. Arkadaşlar izleyin. Ben kaçıyorum. Ben kaçıyorum. Mero mero. Burada da bekleyin lütfen falan. Evet, böyle şimdi evi silin. Sonra gidiyor. Oha, uçan Wednesday diyor. Neyse boş.
Gözlerime bak, yalan söyleme. Gözlerime bak, yalan söyleme. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak, yalan söyleme. Gözlerime bak, yalan söyleme. Gözlerime bak, gözlerime bak, gözlerime bak.
Nakit aradı.
Babasız yavrum. İyi ki doğdun Muzaffer.
Burnuma geliyordu. Salak mısın ya?
Yanımda sevgilim var.
Bir derman.